<laughs> Koskoca Rıza Baba uğraşır mı bizim gibi sefilin işleriyle ha?
Uzatma Servet. Hadi. Silahını ver bitirelim. Bak, canını yakmak istemiyorum. Tamam mı?
Hiçbir yere gelmiyorum. Hadi gidin buradan Rıza. Gidin. Her şeyi mahvedeceksiniz.
Ne diyorsun sen ya? Ne mahvetmesi?
Oğlum ellerinde Rıza. Bora. Parayı vermezsem öldürecekler onu. Aslı'yı zor kurtardım. Oğlumu kaybedemem. Hadi git buradan. İşim bitsin oğlumu alayım. Müsaade et ne olur Rıza. Eğer gebertmez sağ bırakırlarsa yemin ederim kendi ayağımla gelip teslim olacağım sana. Ama ne olur git şimdi. Hadi git.
Bak, eğer yalan söylemiyorsan, eğer dediğin gibiyse geç kalmış sayılmazsın.